Aslında ekip daha güzel oluyor bak.
Allah o soğukta nasıl durdun hala buralarda ya? Hiç donmadın mı ya?
Ne yapayım?
Sen.
Şenköy.
Simav Şenköy'densin. 10 senedir burada hayvancılık yapıyorsun. Yaz kış duruyorsun burada.
Yaz kış.
Şu an -15.
15.
Gece de burada yatıyorsun.
Gece gündüz şurada.
200'e yakın küçükbaş hayvan var.
500. Hayvanlara da bak. Başta.
Yaş kaç? Dede.
Yaş 77.
77.
Aşağı.